Aynen buraya geçiverin. Aynen sağ olun. Nenem geçiver bakayım. Sen de oraya arkasına geç. Abla düz geç. Buraya sıra olan.
Sağ olun.
Bana bakın.
Abi.
Bu tarafta. Buradan geldik, aldık, ayran aldık, çıktık.
Allah kabul etsin. Genç yaşta öldü.
Gittim yanına valla. Gittim yanına. Çok güzel insan ya. Evine bile gittim valla. Çok güzel bir insandı ya. Allah rahmet eylesin. Kalbinde taşıyorum ya. Allah'ını seviyorum.
Allah rahmet eylesin. Toprağı bol olsun. Cennet mekanı olsun.
Baba adamdı, baba. Baba adamdı, çok iyiydi. Allah rahmet eylesin.
Bir ayran verin önüne çekilsin. Bir ayran verin babam.
Evet, Alaşehir Meydanı'ndayız. Alaşehir Belediyesi'nin önünde bugün Ferdi Zeyrek Başkanımızın hayrını yapıyoruz. O halktan birisiydi, siyaset üstüydü. Herkese dokunan güler yüzüyle kalplere girmiş bir başkanımızdı. Onu hep anacağız, yaşatacağız, ismini de yaşatmayı hedefliyoruz. Onun açtığı yolda ilerleyeceğiz. Onun projeleri vardı, sosyal dokunuşları vardı. Onları her daim Alaşehir'imizde yaşatmaya devam edeceğiz. Bugün hayrımıza katılan, hayrımıza sponsor olan Alaşehir Belediye'mize, Yamak ailesine teşekkürlerimi sunuyorum. Allah taksiratını affetsin, mekanı cennet olsun, ışıklar içerisinde uyusun inşallah.
Çok değerli bir adamdı. Manisa onu geç buldu, tez kaybetti. Süper bir adamdı.